23. Söz 1. Mebhas 5. Nokta. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 5. Nokta. İman duayı bir vesile-i katiye olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Furkan Suresi 77. ayet. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var mealinde ferman ediyor. Hem ud'uni estecib lekum. Bana dua edin, size cevap vereyim. Mü'min Suresi 60 emrediyor. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. El cevap, cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek, hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak. Hekim lebbeyk der. Ne istersin? Cevap verir. Çocuk şu ilacı bana ver bana der. Hekim ise ya aynen istediğini verir yahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. İşte Cenab-ı Hak Hakim-i mutlak, hazır, nazır olduğu için abdin duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın hevaperestane ve heveskerane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbani'nin iktizasıyla ya matlubunu veya daha evlasını verir veya hiç vermez. Hem dua bir ubudiyettir, ubudiyet ise semeratı uhreviyedir.
Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değildir. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve o dua yağmuru getirmek için değildir. Eğer sırf o niyetle olsa o dua, o ibadet halis olmadığından kabule layık olmaz. Nasıl ki güneşin gurubu akşam namazının vaktidir. Hem güneşin ve ayın tutulmaları küsuf ve hüsuf namazları denilen iki ibadet-i mahsusanın vakitleridir. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin nikaplanmasıyla bir azamet-i ilahiyeyi ilana medar olduğundan Cenab-ı Hak ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet ediyor. Yoksa o namaz açılması ve ne kadar devam etmesi müneccim hesabıyla muayyen olan ay ve güneşin hüsuf ve küsuflarının inkişafları için değildir. Aynı onun gibi yağmursuzluk dahi yağmur namazının vaktidir. Ve beliyelerin istilası ve muzur şeylerin tasallutu bazı duaların evkat-ı mahsusalarıdır ki insan o vakitlerde aczini anlar, dua ile, niyaz ile Kadir-i Mutlak'ın dergahına iltica eder. Eğer dua çok edildiği halde beliyeler def olunmazsa denilmeyecek ki dua kabul olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı. Eğer Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle belayı ref etse nurun ala nur. O vakit dua vakti biter, kaza olur. Demek dua bir sırrı ubudiyettir. Ubudiyet ise halisen liveçillah olmalı. Yalnız aczini ishar edip dua ile ona iltica etmeli. Rububiyetine karışmamalı, tedbiri ona bırakmalı, hikmetine itimat etmeli, rahmetini itham etmemeli. Evet, hakikati halde ayat-ı beyinatın beyanıyla sabit olan bütün mevcudat her birisi birer mahsus tesbih ve birer hususi ibadet, birer has secde ettikleri gibi bütün kainattan dergâh-ı ilahiye giden bir duadır.
Ya istidat lisanıyladır, bütün nebatat ve hayvanatın duaları gibi ki her biri lisanı istidadıyla feyyaz-ı mutlaktan bir suret talep ediyorlar ve esmasına bir mazhariyeti münkeşife istiyorlar. Veya ihtiyacı fıtri lisanıyladır, bütün zihayatların iktidarları dahilinde olmayan hacat-ı zaruriyeleri için dualarıdır ki her birisi o ihtiyacı fıtri lisanıyla cevad-ı mutlaktan idame-i hayatları için bir nevi rızık hükmünde bazı metalibi istiyorlar. Veya lisan-ı ıstırarı ile bir duadır ki mustar kalan her bir ziruh kati bir iltica ile dua eder. Bir hami meçhulüne iltica eder. Belki Rabbi Rahim'ine teveccüh eder. Bu üç nevi dua bir mani olmazsa daima makbuldür. Dördüncü nevi ki en meşhurudur, bizim duamızdır. Bu da iki kısımdır. Biri fiili ve hali, diğeri kalbi ve kalidir. Mesela esbaba teşebbüs bir duayı fiilidir. Esbabın içtimaı müsebbebi icat etmek için değil, belki lisan-ı hal ile müsebbebi Cenab-ı Hak'tan istemek için bir vaziyeti marziye almaktır. Hatta çift sürmek hazine-i rahmet kapısını çalmaktır. Bu nevi dua-i fiili cevad-ı mutlakın isim ve ünvanına müteveccih olduğundan kabule mazhariyeti ekseriyeti mutlakadır. İkinci kısım lisanla kalple dua etmektir. Eli yetişmediği bir kısım metalibi istemektir. Bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki, dua eden adam anlar ki birisi var. Onun hatıratı kalbini işitir, her şeye eli yetişir, her bir arzusunu yerine getirebilir. Aczine merhamet eder, fakrına medet eder.
İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer! Dua gibi hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan bir vesileyi elden bırakma. Ona yapış, âlâ-i illiyîn-i insaniyete çık. Ona yapış, âlâ-i illiyîn-i insaniyete çık. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al. Bir abd-i külli ve bir vekili umumi gibi İyyâke nesta'in de. Ancak senden yardım dileriz. Fatiha Suresi 5. İyyâke nesta'in de kainatın güzel bir takvimi ol. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.